Herkese merhaba arkadaşlar, Hobbitlerin maceralarına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, size Facebook'tan modlu mu modsuz mu diye sordum. Ee, çoğunuz modlu dedi. Ee, fakat e, daha geçmeyi düşünmüyorum. O yüzden kusura bakmayın modlu bekleyenler için. Ee, Survival'da biraz daha devam edeceğiz. Acelesi yok nasıl olsa geçeriz modluya. Ee, Survival'da birkaç daha bir şeyler yapalım. Ee, bir arkadaşımız son bölüme çok güzel bir yorum at- atmış. Bayağı fikirler vermiş bana. Zaten seksen altı kişi falan beğenmiş o yorumu. Ee, onun yorumundan giderek bazı şeyler yapacağım. Bu arada bazı birkaç modlar yükledim. Not Enough Item diye bir mod. İşte nasıl yapıldığını falan gösteriyor. Ee, bir de şey yükledim. Dama Damage Indicator. Indicator. Evet. Böyle mobların canını gösteriyor. İleriki mob, e, yükleyeceğim modlarda lazım olacak modlar. O yüzden şimdiden yükledim. Ee, şimdi burada bulunmamın sebebi şu tarlayı göstereyim öncelikle. Hadi bakalım. Oo, of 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 of, patatesler uçuyor. Havuçlar uçuyor. Evet, uf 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 uf. Oy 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 oy. Abi süper tarla oldu bu ya. Evet. Hoğladığımız yerler de bozulmadı. Gel abicim. Kes suyu. Oh. Oh. <laughs> Bakalım. Az, az seed çıktı diyecektim. altmış dörtlük varmış bir tane. Evet, bunları geri ekelim tabii ki. Of lan, çok manyak oldu. Şimdi burası, hadi full ekmek olsun burası. Şimdi arkadaşımız güzel yorumlar atmış. sekiz dokuz tane bana fikir vermiş. E tabi hepsi güzel değil ama aklıma yatan fikirler oldu. E mesela fırın evimi ne yap demiş. E ben onun yerine aşevi yapacağım. Yani yemekleri yapacağım bir ev. Sadece yemek bulunacak. Şuraya yapacağım çünkü burası tarlanın yanı. Buradan aldığım yemeklerle bir şeyler yapabilirim falan. Hem güzel bir boş alan, yakın bize de. Öyle yapacağım. Şimdi şu patatesleri ekelim. Al, yeme. Yeme lan, yeme. Aç herif. Bak ya nasıl yiyor. Yeter lan, ben de tek tek basarım. <laughs> Evet. Tamam, burası havuçlar az yer kal az yer kaldı ama olsun.
Şimdi birkaç işimize başlamadan önce birkaç şeyler de göstereyim size. Ee, bu modu yükledim. İşte burada command bloklar da varmış. Ee, zaten kaç videodur bir şeyler unutuyorum falan, koşturuyorum eve falan. Ee, command blokları artık kullanıyorum burada teleport için. Gördüğünüz gibi ulan E yazdık. Cancel. Tamam, doğru. E, burası ev, burası zombie trap. Orası da uzak olduğu için oraya şey yaptım. Şimdi mesela burada evimize ışınlanıyoruz. Evde burada şeyler var. Geri çiftliğe ışınlandık falan. Evet, command bloklara geçtik. Yeni yerler yaptıkça oralara şey yaparız. Şimdi size soracağım şey ise, arkadaş e, atlara hazırlık olsun diye at çiftliği de yap demiş. Ahır, at çiftliği, artık siz nasıl derseniz. E, ben iki yer belirledim kendime. Sizden de yardımcı olmanızı istiyorum. E, şimdi burada ağaçları kestim ben. <laughs> At çiftliği yapmak için. Burada ağaçları kestim. E, daha kesebilirim esasında. Şu üç ağaç ulu ağaç olduğu için, hatta dört. Burada ulu ağaçlar türemiş. Bunları biraz kesmesi zor geldi ama keserim. E, buraya bir at çiftliği yapabilirim. Veya hemen gidelim. Koşa koşa. Evet, command block olmadığı için buradan koşuyoruz mecburen. <laughs> Ee, yeni yer ise, bir yeni yer ise burası. Şurası biraz düzgün. Şuraları biraz daha kazabilirim. Düzgün olabilir. Çiftliğin yanı at çiftliği olabilir. Ee, bu iki yer bana söylerseniz iyi olur. Ya çiftliğin yanı deyin ya da orman ormandaki yer deyin. Evet. Şimdi gel gelelim biz aşevimize. Aşevi yapacağız. Aşevi naz evi. <laughs> Ee, şimdi bize bir cobblestone lazım birazcık. Ben yerlerini belirledim zaten onun. <clears throat> Biraz odun. Oradaki odunları kestim. Bayağı odunum oldu. Başka ne lazım? Evet. Netherrack ve Flint and Steel var mı sende? Varmış. Çok iyisin koçum benim. Tamam. Bunlar dekorasyon amaçlı. Ee, biraz da cam lazım tabii ki. Camım var mı? Hmm, hadi olsun. Tamam be, bu kadar bana mis gibi yeter. Şu slab'leri de alalım, onlar da lazım. Tamam ya, güzel eşyalarım varmış. Teleport olacağım ben. Koşamam. Hihihi. Çiftlik. Dışık. Evet, gece oluyor. Gece işimizi yapmayalım. Yat abiciğim. Evet. Şöyle şuradan. Ha bu arada bu ne diyorsunuzdur? Ben bunu hani köprü falan yapabilirim demiştim buradan. Aynen, bunu söylemeyi unuttum. Sanki eskiden varmış gibi. Evet, tabii ki bu da yeni. Köprü var buraya böyle böyle. Güzel yani. Şimdi evimizin temellerini atmıştım ben tabii ki.
Şöyle. Arkadaş fırın evi yap dediği için ondan da esinlenerek e, bir şömine yapacağım. Hani fırınlardaki şey gibi hani. Ne denir ona? İşte ekmekleri pişirdikleri yer. Ocak mı denir, ne denir? <laughs> Orada ekmek pişiririz sıcak sıcak. Satarız köylülere. Keşke öyle bir şey olsa tabii ki. Evet. Şimdi ben buraya bir crafting table yapayım, zaten evde olacak bir şey. Şuraya koy. Yanına merdiven. Bunlar şömine için gerekenler. Şömineyi şöyle yapacağım. Sonra nasıldı? Şöyleydi herhalde. Şuraya kazalım çünkü ters koymak için şunu. Aynı şekilde buraya. Alın size inşaat videosu arkadaş. Bak güzel fikirler veren arkadaşların şeylerini yapıyorum. Yani güzel fikirler vermiyorsun. Yok gökdelen dik, yok bilmem ne. Yani gökdelen dikip ne yapacağım ben? Şöyle. Yani şurası tabi yanacağı için böyle. E, birkaç tane daha merdivene ihtiyacımız var. Merdiven mi bu? Ne denir buna? Stair. Basamak belki. Merdiven kötüdür. Nasıldı ya? Ha. Aynen doğru yapıyorum şu an. E, tabi yakalım bunu. Yakmadan olmaz. Al sana. Toprağım var mı? Var. Buraya da kabul yapsam daha iyi durur ama. Evet arkadaşlar, fırınımız buradan. Buradan fırık, fırıncı, e, fırıncı küreği moduyla buradan ekmeği sallarız buraya. <laughs> Öyle ekmekleri pişiririz. Evet. Şöyle. Şuralara camlar. Ne oldu böyle ya? Neyse camları sonra hallederiz ya. Yürü git ya. Evet. Üstünü s-, şeyle kapatacağım. Slab'le. Çok güzel duruyor. Hem hani blokla kapatmak yerine hem üstü çok yüksek olmuyor. Dümdüz oluyor hem. Galiba slablerde canavarlar da doğamıyor. O açıdan da güzel. Hem kafamız çok da çarpmıyor. Yani güzel bir fikir buldum. Slab'ler kullanmak gerekiyor bazen. Tabi biraz yetmedi. Bir tane daha. on iki tane yeter. Vallahi tam yetti, on iki tane. Çok güzel. Evet.
Şimdi bayağı bir chest yapacağız. Şu ikili chest, şu da ikili. Tamam. Seni al. Şöyle kalsın bakalım şimdilik. Bu iki chest'i koyarız sonra. Bir tane furnace yapalım tabi. Fırınların olmazsa olmazı. <laughs> Çat. Tamam. Ee, şu köşeyi kapatalım. Tamamdır abiciğim. Şimdi camları nasıl koysam? Böyle oldu herhalde. Ya da dur. Orası blok gelmesi lazım oraya. Kötü duruyor. Hı, aynen budur. Şuraya cam kötü duruyor ama kapının yanında camı seviyorum ben. Bu değil. Başa koy bir tane. Ha, bir de sonra. Tamamdır mis. Şuraya da torçlarımızı koyalım. Tamamdır abi. Fırıncı evimiz tamamdır. Süper bir ev oldu. Ee, ne yapacağız? Şimdi tabi bu yolu buradan buraya bağlayacağız. Aynen. Hmm, baltam varmış. Mükemmel. Hmm. Şöyle üçlü yol olsun tabii ki. Evet. Gravel'ı unuttuk. Hemen bir command bloğa basmak ihtiyacınızı giderecektir. Takırt. Gerçekten iyi oldu bunlar ya. Gravel'ım olması lazım aynen. Tamam. Çiftlik. Evet. Şimdi evden başlayalım. Tarlaya doğru gelelim, daha iyi olur. Lan! Lan! Tırstım valla. İnsan sandım ha bunun kıyafetli falan. Lan tövbe tövbe. Tavuk geber. Korktum ya, yemin ediyorum. Aynen şöyle yol. Süper oldu, süper.
Aynen. Şimdi şurayı kaz. Bu olmadı. E, slab koyacağız tabi. Merdiven gibi olsun diye. Tamamdır. Buraya da gravel yaptık mı? Tamam, oldu herhalde. Böyle pıtır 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 gideriz. E, bunun yanına çitle kaplayacağım. Çünkü burası güvenli bir yol olması lazım. Şurayı şöyle yapsam nasıl durur? Yo, direkt böyle yap ya. Ne uğraşıyorsun ki? Al işte, mis gibi yol. <laughs> E, bayağı bir çite ihtiyacımız var. Ama bir sürü odunum var, rahat olun. Bunları stick yap. yirmi tane. Bakalım nasıl olacak. Burası dar ama öbür taraf geniş olduğu için yetmeyebilir. Bunu al esasında ya. Ya da almasak mıydık? Hmm. Böyle koyarsak. Neyse, çok azıcık odun lazım. Ay pardon, çit. Ya, şunlarla yapalım hemen. Tamam, yetti be. Evet, burası fena mı oldu, nasıl oldu? Neyse, takıl ya, oradan da zombi gelmez herhalde. Şöyle ışıklandıralım. Tamamdır. Bunları da alalım. Yeni aşevimize koyalım. Ho kalsın. Yok, kalmasın be ya, mis gibi zaten. Düzenli oluyor. Evet. Seedler, wheatler. Havuçlar, patatesler. Zehirli patates. Evet, başka yemekle ilgili bir şey. Tavuk. Bu chestler zaten süs amaçlı. Kalsın burada, takılsın. Tamam. Bu kapı açık kalacak tabii ki. Kimse giremez zaten. Başka yapacak bir şeyim yok herhalde ya. Bakayım şu üstümü boşaltayım eve. Evden bir şeyler alayım. Nerede ev ya? <laughs> Evin içine gelince karışıyor.
Dur, takıldı biraz. Sen, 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 sen. Ho git. Odunlar oraya. Moblardan düşenler. Netherrack, cam. Flint and Steel'e gerek yok. Şimdi burada neler var benim taşıyabileceğim. Biraz et taşıyalım. Ee, orada olmayan biraz tavuk. Ee, sugar cane. İleride kek falan yapabilirim. Bakayım. Kek. Hatta bir bölüm yapayım ya. Dur bakayım. Recipe mode. Evet. Nasılmış? Oo, ineklerim var. Süt kova, sugar, yumurta. Her şeyim var. Oley. Yap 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 yap. Şimdi biraz yumurta alalım. Başka ne? Kova. Kova, üç tane kova var. Diğer kovalar nereye gitti ya benim? Allah Allah. altı tane falan kova vardı. Ha, burada su doluymuş. Pardon. üç tane tamam bize. Tam ihtiyacımız kadar. E, wheat, sugar. Ta, ta, ta. Bir birazcık daha. <laughs> Evet. Tamam abicim. Bu kadar herhalde. Taşıyabileceğim. E, biraz gece olmuş galiba. Sugarcane toplayalım zaten. Hayvan gibi sugarcane tarlamız var. Evet, cookie de yapabilirim. Cookie nasıl yapılıyor? Cookie. Oo, Cocoa Beans. Benim işim ya. Haha. Yumurtayı da al. Kokoları topla. Gel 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 gel. Oh oh oh. Ekelim biraz. Belki lazım olur yine. Yan tarafa ekilmiyor. Buradan toplamışız. Ha, sugarcane alacaktım. Tabii ki. Bu kadar. Suya düşen de yok. Kaç oldu? yirmi yedi. Mis. Tamamdır. Çiftliğe gidelim. Evet. Şimdi şu eşyalarımızı bir koyalım. Sonra ineklerden süt çekeceğiz. Al sen. Aa, ben kömür getirmedim ha. Tüh. Bunlar kalsın. Seni de al. Burası aşevi. Süper oldu ya. İnekler. Gelin buraya. Sütünüz lazım.
Tamamdır. Mis. Biraz kömür alayım ya. Etleri pişiririm belki. Şöyle bir on altılık yeter. Eyvallah. Şimdi ne yapacağız? Cake ve cookie. Önce cake. Cake defense. Yumurta, wheat. Evet. Şunları çevireceğiz. Birazcık da wheat. Tamamdır. Şimdi şöyle şöyle ortaya mis gibi yumurta. Alta wheatleri döşe. Allah, kek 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 değil, kekstra. Şuraya kekimizi koyalım. Şimdi cookie. Bunlar da survival'da yapmadığımız şeyler de iyi oldu. Ee, şöyle cookie bir tane dolduruyorum. Oha, otuz iki tane çıktı. <laughs> Evet. Şöyle. Bunları da düzenli koyalım. Bir tane daha fırın yapayım esasında. Çüş be, cobblestone'um yok anasını satayım. Neyse. Yemek çok ihtiyacım yok zaten. Kek yeriz. Oh. Kovaları da bırakalım. Yine inekten sütler çekeriz. Ee, kömürü bırak. Tarlamız ne durumda? Tamam, oluyor. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadardı. Ee, videoyu beğendiyseniz like ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.